Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda metrik diş programı hakkında bilgi vereceğim. Uzun helis ve kısa helis karbür diş e, takımları ile nasıl e, bu çaplara diş çektiğimizi göstereceğim. Örneğin bu çapa diş çekeceğim. E, çapımız sekiz buçuk. Metrik on diş çekeceğiz. Workpiece'e sağ tuşladım. Insert operasyon Hole Making içerisinde bulunan Thread Milling ee, seçtim ve onayladım arkadaşlar. Takımımızı oluşturmadan önce buraya metrik on yazalım ismimize. İki tane takım çeşidinden bahsedelim. Birincisi kısa helis, ikincisi uzun helisli. Ee, çok farkı yok arkadaşlar. Kısa helisten devam edelim. Metrik on yapacaktık. Ee, D bir çapı bakıyoruz. D bir yedi seksen. Diş takımlarında bu e, ölçüler önemli arkadaşlar. Yoksa takımımızı kırabiliriz. N D kısmı bu kısım diyor. Arka şaftı. Hemen ona da bakalım. Ee, burada göstermemiş. Yani kumpasla ölçersiniz. Şeyden e, diş çapından küçük bir değer olsa yeter. L'si demiş. L'si işte atıyorum yirmi milimetre. Burada kaç demiş. Bunun da çok önemi yok aslında. Önemli olan bu çapı ve adımı en önemli kısmı. Ama yine de bakalım. L'si L bir demiş. yirmi üç. L bir yirmi üç. L iki altmış üç. Tamam. yirmi üç yazalım. Zaten L diğeri yok. Şimdi F L kısmına geldik. F L kısmı şurada görmüş olduğunuz kesme kısmı arkadaşlar. Şimdi bu kısımdan gör, göreceğimiz gibi ee, sadece adım kısmını belirtmiş. Yani şurayı, bu kısmı kumpasla ölçersiniz. Atıyorum üç milimetre, dört milimetre neyse onu yazabilirsiniz. Uzun helislerde de aynı şekilde. Burası kaç milimetre? Burası işte on beş milimetre diyelim. Buraya on beş milimetre yazabilirsiniz. Uzun helislerde yazın. on beş milim ise on beş milim, yirmi milim ise yirmi milim. Kısa heliste adımı neyse ee, şeyin yapacağınız ee, takımımızın metrik sekiz ise işte bir yirmi beş, metrik on ise bir buçuk, işte metrik on ise bir yetmiş beş. Bu adımları bu buradaki kısma yazın arkadaşlar ve değer, pitch değeri, e, adım, Flotus'ta ağız sayısı üç ağız oluyor genelde bunlar. Bunları yazın arkadaşlar. Bunlar önemli.
Onayladım. Şimdi e, Feature Geometry kısmından da diş çekeceğim çapı seçiyorum arkadaşlar. Ne diyor? Kaç milimetrelik kesim, e, kesme yapacaksın diyor. Ben diyorum ki on beş milimetrelik bir diş çekme operasyonum var. Major çapım, yani maksimum çapım on, minimum çapım buradaki sekiz buçuk. Neden? sekiz buçuk matkabıyla deldiğim için. İşte boyu da aynı şekilde buraya da on beş milimetre yazıyorum. Onayladım. Ee, pasolayarak mı, işte boy uzatarak mı vesaire diye seçeneklerimiz var arkadaşlar. Biz direktmen yüzde beş yüzde beş işte sekiz buçuk ile on buçuk şey sekiz buçuk ile on ee, arasındaki mesafeyi yüzde beş yüzde beş alsın diye yazdım. Strateji bölümünden burayı kesinlikle aktif ediyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi helisler e, nizami bir şekilde çıkıyor. Onun haricinde devir ilerleme bölümünden de örneğin işte üç bin beş yüz verdim. İlerlememde yüz ve startladım. Görmüş olduğunuz gibi programımız gerçekleşti. Nasıl çalışıyor derseniz programa Verify bölümüne girdim. Biraz hızını yavaşlattım ve gönderdim. Bakalım nasıl çalışıyor. İçine girip helisel bir şekilde dişi açıyor. Peki bu biz bu dişi gönderdik, geçmedi. Nasıl yapacağız? Aynı programı kopyalayacağız. Tekrardan yapıştıracağız. Ve sadece e, main menüsündeki bu ölçü yazdığımız yeri sıfır yapıyoruz ve hesaplatıyoruz. Bu artık tek seferlik bir, yani tek takım yolu olan bir programa dönüştü. Şimdi biz bunu gönderdik, yine geçmedi. Ne yapacağız? Ee, feature kısmındaki major çapımızı diyeceğiz ki on değil de on nokta bir olacak. Sonra hesaplattık. Bunu gönderdik. Geçmedi. Tekrar geldik. Dedik ki bir onda bir daha versek geçecek gibi on nokta iki yaptık. Gönderdik. Geçti. Bu bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ee, biz nasıl yaptık? Kısa takıma göre yaptık. Kısa helisli takıma göre yaptık. Uzun helisliye çevirmek için ise sadece programımızın içerisine girdik. Takım ayarlar bölümüne geleceğiz. Yani takım oluşturduğumuz kısmı. Burası, bu daha doğrusu uzuna göre yapmışız. Biz bunu bir buçuk yaparsak, yani adımı kadar verirsek bu Ee, kısa helisli diş açma takımı gibi oluyor. Sadece o boyunu oynayaraktan uzun helisi çevirebiliriz. Bu da işte helisin ne kadar çok helisi kullandığına bağlı. Yoksa kompastan milimetrik ölçemezsiniz buraya şeyi. Ee, tam ölçüyü almada biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Özellikle çap için geçerli. Mevcut değerleri kullanmak her zaman iyidir arkadaşlar. Bunun için kütüphane ee, de kullanabilirsiniz aslında. Mevcut takımın standartsı. Takımları kütüphane eklemeyi göstermişim daha önceki videolarda. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ee, diş açma programımız bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.